Rulo kat pasta. dört adet yumurta, dört fincan un, dört fincan şeker, yarım kahve fincanı su, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kakao, kreması için üç su bardağı süt, bir adet yumurta, bir buçuk çay bardağı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı kakao, rulo gofret, renkli draje.
Başlamadan önce fırınımızı bir ayarlayacağız yüz seksen dereceye.
Hı hı.
Isınırsa daha güzel kabarıyor çünkü.
İki güzel hanımefendinin elinin değdiği pastanın ne kadar güzel olacağını tahmin etmek şimdiden zor değil.
Yumurta kıracağız bol bol.
Evet, şöyle dört tane yumurtamız var.
Ben de kırayım o zaman.
Yumurtaların ardından şekeri de ekleyerek çırpma işlemini hazırlıyoruz.
Şekeri de koyduk.
Evet, koyduk üzerine.
Hı hı.
Mikserimize gidiyoruz.
Çırpacağız.
Evet.
Şekerli yumurtayı önce.
Ya bunu hani böyle bir mikser olmayanlar herhangi bir el mikseriyle de yapabilirler.
Hı hı.
Kıvamı zaten şöyle yaptıktan sonra göstereyim. O kıvamı alması gerekiyor muhakkak.
Hı hı.
O şekilde.
Göster bize kıvamını sonra.
Evet. <laughs>
<laughs> Çırptıktan sonra.
Burçin Hanım mutfak robotu konusunda oldukça profesyonel bir seçim yapmış. Bu sayede kısa sürede çırpma işlemini bitirdik.
Oldu mu?
Evet oldu.
Tamam.
Kıvamı güzel oldu.
Ne kadar pratik bir şeymiş bu da böyle.
Şöyle birazcık süzülmesini bekleyelim.
yirmi dakikada çırpılacak bir şey beş dakikada çırpıldı.
Evet. Şu kıvamı göstereyim istersen kameraya. Çok hani bu şekilde olursa güzel oluyor.
Hmm. Kesinlikle çok güzel.
Yani böyle bal köpüğü rengi gibi. Görüyorsun değil mi şeylerini?
Harika. Oo, çok güzel.
Bunun kıvamını anladık Burçin Hanımcığım. Şimdi sırada ne var peki?
Unumuzu eleyeceğiz. Daha sonra tekrar çırpacağız.
Evet. Hani elemesek de olur ama hani bu pastalarda falan puf puf bir tat olur. Hani böyle hamur olmaz. Genel eleyince bu havacıklar kabarlaştığı için çok güzel oluyor.
Hmm. Sen pastaya ne kadar ilgisi var görüyorsunuz.
Evet. İşte püf noktalar aynen yardımcı oluyor.
<laughs> Bütün püf noktalarını biliyor.
Unumuzu da koyalım.
Evet.
İşin sırrı bu püf noktalarda zaten.
Bazen de neden yapıyoruz?
Hı hı.
Ee, içinde mesela bir pütürlük oluyor, çöp olabiliyor, hani herhangi bir madde olabiliyor. Hem de elekle şey almış oluyoruz.
Hmm.
Onu dışta bırakmış oluyoruz.
Onu elekle almış oluruz.
Evet.
Kakaoyu da elekten geçiriyorsun.
Kakao da elekten geçiriyoruz.
Tamam.
İstersen bunun üzerine hemen kabartma tozumuzu da dökelim. Teşekkür ederim. Vanilimizi de.
Eleğimiz yardımıyla önce unu sonra kakaoyu havalandırmış olduk ve hemen ardından vanilya ile kabartma tozunu da ekleyerek elekle işimizi bitirdik.
Yumurta ile şekeri çırptık. Ardından e, elekten geçirdiğimiz unu ve kakaoyu ekledik. Kabartma tozu, vanilyayı da koyduk içine.
Evet.
Şimdi tekrar çırpıcıya gidiyoruz ve tekrar bunu çırpmaya başlayacağız.
Evet. Aynen öyle.
Burçin Hanım yine kabını alarak mikserinin yolunu tuttu.
Bunu istersek tahta kaşıkla da hani küçük bir el şeyle çırpıcısıyla da yapabiliriz tabii.
Hı hı. Hı hı. Bitti mi?
Bitti bu kadar.
Harika.
Bu mutfak aletleri işte böyle seven insanlar için evet hayat kolaylaştırıyor.
Hayatımızı kurtarıyor.
Bu şekilde bir kıvam göstereyim istersen.
<laughs> Bu arada ha, çok katı olmayacak kıvamımız bu.
Çok katı olmayacak. Hani bu evet kek gibi olmayacak ki hani o Yumuşaklığı hissedelim, sertlik olmasın.
Hmm. Bu farklı bir pasta olacak. Bu arada e, fırın tepsimizin üzerine yağlı kağıdı koyduk ve çember.
Evet. Çünkü bizim çember ama e, çember olmayanlar herhangi bir e, kelepçeli kalıplarımız oluyor.
Hı, evet, evet.
Her mutfakta vardır. Hiç altına kağıt koymadan o şekilde de yapabilirler. Hafif yanlarını yağlayıp.
Hanımlar görüyorsunuz Burçin Hanım pastanın her aşamasında özenle ilerliyor. Bu kadar titiz davranmasa, kıvamını böyle yakalamasa o muhteşem pastaları yapamazdı değil mi?
O çikolata şelalesi harika.
Evet. Şöyle koyalım.
Yumuşak olması gerekiyor. Bunun en büyük özelliği bu pastanın yumuşak olması gerekiyor.
Evet, evet. Çocuklar yiyecek. Yaş pasta mantığından.
Hı hı. Bunu şimdi fırına attıktan sonra kremaya geçiyoruz.
Evet, evet.
Oh, şimdi gönül rahatlığıyla krema yapımına geçebiliriz.
Şimdi e, kekimizi fırına attık. Yarım saat e, fırında kalacak ama biz bu arada kremasını yapacağız. Hemen geçelim o zaman.
Aynen.
Krema için önce
Sütümüzü koyuyoruz.
Krema için önce sütü tencereye döküyoruz ve ısıtmaya başlıyoruz.
kaç bardak burada?
üç su bardağı.
üç su bardağı süt var.
Yumurtamızı da kıralım.
Evet, sütümüzü ilave ettik.
Sütümüzü koyduk, ocağımızı açtık. Hepsini aynı anda koyarsak daha güzel oluyor. Şöyle cırtlatalım, güzel olsun.
Bir yumurta. <laughs>
<laughs> Şekerimizi koyalım. Bunu böyle elimize çırpacağız. Dakikası yok.
Hı hı.
Ee, nişastamızı da koyacağız şöyle.
Tamam.
Şeye göre değişiyor.
Hepsini koyuyorsun. Bütün malzeme.
Hepsini koyuyoruz. En son sadece vanilimizi koyacağız.
En son vanilyayı koyacağız.
Kakaomuzu da koyuyoruz.
Hı hı.
Çırpıcımızla karıştırıyoruz ki hem dip tutmasın hem kabuk bağlamasın. Bunun zaten kıvamını şimdi anlayacağız nasıl olacağını.
Hı hı. Hmm.
Hanımlar Burçin Hanım'ın tarifleri şıklığının yanında pratikliğiyle de ilgimizi çekiyor. Kağıdı kalemi elinizden bırakmayın derim. Bu arada yumurta, şeker, nişasta ve kakao kattığımız krema harcımızı güzelce karıştırarak pişiriyoruz ki dibi tutmasın.
Bazen mesela topaklanması geçmiyor. Herhangi bir el mikseri ya da şeyle yardım alıyorum.
Ah evet, o da hayat kurtarıyor.
Evet.
Mutfak aletleri nasıl hayatımızı kurtarıyor? Eskiden ne kadar zor yapıyorlarmış. Böyle kırk saat çırpıyorlarmış.
Evet. Aynen.
Evet Sedacığım, mutfak robotları sayesinde yemek yapmak kat be kat kolaylaştı artık.
Evet, bak muhallebi kıvamına gelmeye başladı.
Katı bak zorlaşıyor yani bana çırpmam şöyle.
Ben şu renkli drajelerden e, biraz daha alacağım.
Ya bunun şeyi de iyi.
Kremamızın hızla kıvam aldığını gören Seda büyük bir iç rahatlığıyla yine şekerlere dalıyor.
Şimdi yine aynı şöyle. Soğuyana kadar çırpacağız ki kabuk bağlamasın.
Altını kapattın mı?
Kapattım altını şu anda hemen.
Tamam.
Burçin Hanım eliniz öyle çabuk ki takip edemiyoruz artık. Ne ara kapadınız ocağı, ne ara soğutmaya geçtiniz anlamadık valla.
Bu şekildeyken bak hafif görüyorsun değil mi? Kabuk tutmaya başlıyor.
Hanımlar görüyorsunuz enfes bir krema kıvamımız oldu. Şimdi vanilyayı da ekleyip biraz daha karıştırıyoruz ve hazır hale getiriyoruz.
Çıkartalım mı?
Çıkartalım artık. Güzel kokular geldi.
O kokular buraya bile geldi. Mutfak resmen çikolata kokusuyla sarılmış.
Biraz bekleyelim istersen.
Biraz bekleyelim soğusun, ondan sonra çıkartırız.
Ya da ben eldivenle, destekle bu şekilde kesebilirim.
Evet.
Rahat çıksın diye. Bu yağlı kağıt seriyoruz ya altına.
Hı hı.
Hiç yapışma olmayacak. Bak göreceksin.
Öyle mi?
Hemen pıt diye düşecek.
Burçin Hanım, pastanelerde bile neredeyse bu kadar kabarık bir kek yapılmıyor. Bravo size.
Neydi?
Bu silikon fare mi bu?
Evet. <laughs> Fare çok güzel.
Fare gibi. <laughs>
Senin zaten bu mutfak e, aksesuarların harika. Bakar mısınız şunların güzelliğine?
Teşekkür ederim. Bak bak Seda bak hiç yapışmıyor, görüyor musun?
Aa,
Direkt yani sana bir hazır pasta.
süper bir has, pasta kalıbı oluyor. Harika. Bu şey mi? Dekor mu?
Bu dekor değil, gerçi sizin için yaptım.
Ay.
<laughs>
Ben bunu sabahtan beri e, süs diye bakıyorum. Ne kadar güzel diyorum böyle. Ne kadar hoş duruyor falan <laughs> diyorum.
İlahi Seda, usta pastacının evinde sahte pasta olur mu hiç? Hepsi capcanlı gerçek onların. Buradan bakınca bile belli oluyor.
O kadar pratik ki böyle kaşla göz arasında yakalayamıyorum Burçin'i.
Şunu baksana çok yumuşacık olmuş zaten.
Burçin Hanım'ın pratik pasta aletleri bitmiyor. Bakın nasıl da kolay kesiyor keki.
Keki ikiye böldük.
Evet. Şimdi kremamız zaten soğudu.
İşte bak görüyor musun? O kadar güzel aksesuarlar var ki.
Pişene kadar. Aynen öyle. Şöyle alalım. Hala sıcak tabii ama şöyle koyalım.
Tamam. İkiye böldüğümüz kekin alt katına koyduk.
Baksana Seda. Resmen su hissediyorsun yani.
Bayağı ya, evet yani mutlaka su katın. Su katmak gerekiyormuş ki böyle yumuşak bir e, kek olması gerekiyor.
Evet. Ya bazı keklerde bir bardağa yakın koyuyorsun.
Öyle mi?
Hani hani tamamen evet daha sünger sünger oluyor.
Daha fazla olursa. Hı.
Sedacığım bak bugün yine çok şanslısın. Pastaları uzmanımızın elinden yiyeceksin. Bu arada Burçin Hanım'ın bir yandan tarifi yapıp bir yandan hızla ortalığı toplaması da gözümüzden kaçmıyor.
Kek tatlı böyle pasta uzmanı.
Estağfurullah. <laughs> Şimdi kremamızı sürebiliriz.
<laughs> Tamam.
Herhangi bir kaşıkla, spatulayla nasıl isterseniz. Şöyle yayın.
Bol bol koyuyorsun.
Bunun içine draje, herhangi bir işte Antep fıstıklı da falan draje oluyor ya.
Hı hı.
Öyle normal Antep fıstığı, e, herhangi meyve. Ya nasıl arzu ederseniz, hani gerisi evet tamamen size kalmış.
Hı hı. Ne istiyorsak koyabiliriz.
Önemli olan kek ve krema tarifi hanımlar. Süslemesini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Evet.
Yani yanına koysak da olur, kremasını koymasak da olur aslında ama e, şeylerimizin, gofretlerimizin yapışması için sürsek daha iyi.
Zevke kalmış. Hı hı.
E tabi sürmek gerekir, yoksa o gofretleri dizmek imkansız gibi görünüyor. Bu arada Burçin Hanım hızını kesmemek için pastamızı servis kabından alıp tezgaha koymayı tercih ediyor.
Yani çok hani kaba taslak yapıyorum çünkü zaten yanlarını e, şekillendireceğimiz için evet çok hani detaylı yapmadım.
Zaten bunun üzerine evet.
Evet hanımlar, pastamızın üstü ve yanları süslemeyle doldurulacağı için kremayı çok özenli sürmenize gerek yok. Eşit bir şekilde yaymak yeterli.
Şimdi şeylerimizi koyalım, gofretlerimizi. Ben başlayayım mı Sedacığım?
Başla. Ben de geliyorum şimdi. Yardıma geliyorum.
Yardıma geldim.
Gel bak.
Ama neler yapmışsın? Sen çit yapmışsın.
Çit.
Burçin Hanım, vallahi sizinle mutfakta çalışmak harika. Öyle şeyler yapıyorsunuz ki yapması da yemesi de çok keyifli.
Evet.
Tamam.
Rulo gofretleri güzelce.
Evet.
Rulo gofret çitlerinden sonra şimdi de renkli drajelerle pastamızın üzerini süsleyelim.
Evet, tamamen hepsini yer kalmayacak şekilde şöyle de dökebiliriz.
Öyle mi? Ay bu ne güzel pasta oldu be.
Ne kadar görünmezse.
Bu tam bir şey söyleyeyim mi?
Tam çocuk pastası ya.
Heh, şimdi onu diyecektim. Bu tam çocuk pastası. Senin kız bunu görünce çıldıracak.
Bonibon diyecek.
Of Burçin Hanım, muhteşem bir renk şöleni, muhteşem bir görüntü çıktı ortaya. O kadar uğraştınız ki şimdi bunu kesip yemeye kıyamaz insan.
Şöyle de bağlarsak
<laughs> Görselliğe bakar mısın?
harika oluyor.
Harika oldu Burçin. Ay gözüm gönlüm açıldı.
Güzel oldu mu? <laughs> Şöyle.
Şuradan biraz. Hmm.
Hı. İşte. Böyle bir pasta.
Harika. Bu ne kadar süslü bir pasta oldu.
Değil mi?
Bugüne kadar gördüğüm en süslü pasta bu.
<laughs>
İnanılmaz güzel oldu Burçin Hanım, ellerinize sağlık. Hanımlar bunu çok beğenecek.
O zaman biz ikinci tatlımızı, pastamızı bitirmiş olduk.
Evet. Evet.
Üçüncü trufa geçiyoruz efendim.
Geçiyoruz. Aynen öyle.
Evet, ikinci pastamız e, rulo gofretli pasta.
Pasta.
Onu ayıralım kenara şöyle. Buraları bir toparlayalım.
Aynen öyle. Evet.
Hemen malzemelerimizi seyircilerimize gösterelim. Buraları toparladıktan